Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda güvenlik soruşturmasından elenir miyim? Ne olursa elenirim. Ne kadar sürer? Bunları konuşacağız ve güvenlik soruşturmasında nelere bakıyorlar? Bunları bir inceleyelim. Daha önceden ben de güvenlik soruşturmasından defalarca geçmiş biri olarak e, bu konuda biraz bilgi sahibiyim ve sizi bilgilendirmek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız var. Hocam işte benim akrabamın e, dıdısının dıdısının dıdısı FETÖ'den içeri girmiş, bana bir şey olur mu? Hocam benim babam işte FETÖ'den içeri girdi, bir şey olur mu? Benim dayım terör örgütü mensubu olmaktan veya işte bu tarz eylemlere sanki destek veriyormuş gibi gözükmekten bir ara tutuklandı, gözaltına alındı, bana bir şey olur mu gibi böyle e, sorular geliyor. Şimdi bunların bir önemi var mı yok mu? Bunlardan bahsetmek istiyorum. iki bin on altı yılında e, ben memurken FETÖ olayları olduğunda biz defalarca kez şeyden güvenlik soruşturmasından geçirmişlerdi. Burada en çok baktıkları şey ne? Geçmişimiz. Biz geçmişte ne yaptık? İşte onların dershanesinde bulunduk mu? Onların e, evlerine gittik mi? Onların ondan sonra dergilerinden, gazetelerinden aboneliğimiz var mı? Bankasına üye miyiz? Ve en çok baktıkları şey de ByLock'tu o zaman. Şimdi tabii biraz daha öğretmenlik soruşturmasında, güvenlik soruşturmasında gündem biraz daha değişik oluyor haliyle. Elbette FETÖ mevzularına bakıyorlar ama bu kadar inciğine cincine araştırmıyorlar, bunu biliyorum. Ne yapıyorlar? Mesela sen diyelim bunların dershanesine zamanında gittin. Ta yıllar önce, bundan on sene önce, on beş sene önce dershanesine gittin. Gittin evlerinde bir kere pilav yedin, bir şey yaptın, işte neydi, maklube yedin falan. Herhangi bir şey. Bunlardan biriyle arkadaştın veya olabilir. Çünkü ülkenin yarısı neredeyse bundan tutuklanacak duruma gelmişti biliyorsunuz. iki bin on altıda, iki bin on altı yılından sonra özellikle e, devlet memuru olanlar bilirler. Yani kurumdan patır patır insan eksiliyordu. Bir geliyorsun e, iş arkadaşın yanında olmuyordu falan. Böyle günlerden geçmiştik o zaman. Bu da haliyle insanlarda, öğretmenlerde her ne kadar e, terör iltisakı olmasa bile acaba benim başıma bir şey gelir mi? Bana bir şey olur mu? Durduk yere beni elerler mi güvenlik soruşturmasından diye korku salıyor, sarıyor. Burada arkadaşlar şu an baktıkları ilk şey şu. Sizin bir suç kaydınız var mı? Sabıka kaydınız var mı? Bu bir. Hüküm giymiş misiniz? Yani hocam biri benim hakkımda hakaretten veya işte tehditten şikayetçi olmuş. Şikayetçi olmuş olabilir. Herhangi bir e, soruşturma başlatılmış olabilir hakkınızda. Siz henüz yargılanmadınız. Yargılansanız bile henüz hüküm giymediniz. Sizi bağlayan bir şey yok burada bakın. Bu sizi, e, bu sizin öğretmen olmanızı etkilemez.
Yüz kızartıcı bir suç olmadığı sürece bir problem yok. Hocam şu anda mahkemem devam ediyor. Hüküm giydin mi? Hayır, giymedin. Bu senin güvenlik soruşturmasını etkilemez. Çünkü hüküm giymeyen bir, yani suçu ispat edilene kadar herkes masumdur ilkesi gereği bir sıkıntı olmuyor. Bunu bilin. Ee, çok büyük korkular var. İşte benim hakkımda zamanında beş yıl önce biri şikayetçi olmuştu. Olabilir. Ben mesela iki bin on üç yılında memur olmuştum. Ama çok değil, ondan üç dört sene önce falan mahkemeye çıkmıştım şüpheli olarak. Ne şüphelisi? Asker kaçağı durumuna düşmüşüm mesela, hiç haberim yok. Üniversiteden mezun olmuşuz. T R T'de yayınlanmış benim şeyim, e, celbim. Ben bunun farkında bile değildim. Bir baktım eve mahkeme kağıdı geldi. Şüpheli olarak mahkemeye çıkacaksınız diye. Allah Allah, şok geçirmiştim. Oradan aklandım. Yani H A G B verildi. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması verilmişti hakkımda o zaman. Yani bu ne demek? beş yıl boyunca herhangi bir suça karışmayacaksın ve bu suçun ortadan kalkacak. Ama beş yıl içerisinde başka bir suç işlersen bu suçunla beraber eklenip o şekilde ceza alacaksın demek H A G B. Herhangi bir suça da karışmadım bu sürede. Ama bakın ben iki bin on üçte memur olmuştum. H A G B aldım. iki bin on muydu neydi? Belki. Evet, iki bin dokuz iki bin on. Memur oldum iki bin on üç, yani henüz hala H A G B'm devam ediyorken ben memur oldum. Etkilemiyor. Yani benim memur olmam bu etkilemedi. H A G B almam. O zaman arkadaşlar ben gideyim şu an öğretmenlik potasında olan atanacak bütün arkadaşlarımız gideyim bana hakaret etti diye şikayetçi olayım. Bunlar atanamasınlar o zaman bu arkadaşlarımız. Biri sizin hakkınızda şikayetçi oluyor diye en çok sorulan soru bu olduğu için söylüyorum. Kimse öğretmenliğinden olmaz. Çünkü e, ülkede bir sürü manyak da var. Durduk yere şikayet edilebiliyorsun. Biri CİMER'e yazı veriyor. Diyor işte benim işimi yapma. Diyelim memursun ve atandın. İstifa edip öğretmenliğe geçeceksin. Benim başıma çok geliyordu adliyede. Bir bakıyorum CİMER'e yazmışlar ne? İşte dilekçemi geç işleme koydu. Bilmem abuk subuk böyle hiç yapmadığınız sebeplerden dolayı e, insanlar sizi şikayet edebiliyor. Her şikayet edenin e, şeyi haklı görülecekse yani takipsizlik yazılmış olabilir hakkınızda. Hiçbir problem yok. İddianame düzenlenmiş, mahkemeye çıkmış ve aklanmış olabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Onun dışında ne yapabilirler? Sosyal medya hesaplarınıza bakarlar. Şu anda aktif olan Twitter, işte Instagram, efendime söyleyeyim başka ne var? Facebook. Facebook kullanan kalmadı gerçi artık ama bu tarz sosyal medya mecralarınıza bakarak e, terörü destekler paylaşımlar yapıp yapmadıklarınızı kontrol ederler. Dediğim gibi o kadar derinlere inmiyorlar.
En fazla ne yapıyorlar? Eskiden olan uygulamalardan birini söyleyeyim. Atıyorum güvenlik soruşturmasıyla görevli ekip gidip sizin mahalle muhtarınızdan sizi sorabilir. Bununla ilgili tutanak tutabilir. Hakkınızda söylenenlerle ilgili. Bunu yaptılar bakın. Hani biraz garip geliyor kulağa. Evet, muhtar beni nereden tanıyacak falan. Bin nüfuslu bir mahallede muhtar beni nereden bilsin? Olabilir. Yani işte zaten bilindik bir şeyiniz varsa muhtar da sizi bilir. <laughs> Normal kendi halinizde biriyseniz zaten kimse sizi bilmez. Evet, bu adam sıkıntılı değil der. Bir şeyini duymadık derler, geçerler. Bu tarz basit şeyler oluyor ve dediğim gibi baktıkları en önemli şey resmi şeyler. Resmi. Öyle biri sizin hakkınızda mahalle muhtarı ya o işe yaramaz adam dedi diye sizi sadece o şeyle e, o beyanla öğretmenlikten etmezler. Bu da kalsın. Şimdi gelelim en önemli mevzuya. Hocam benim babam FETÖ'den atıldı meslekten. Hocam benim annem FETÖ'den içeri girdi. Benim dayım terör örgütüne e, üye olmaktan tutuklandı, zamanında hapis yattı falan filan. Bunların bir tanesi bile sizi bağlamıyor. Buna emin olabilirsiniz. Evet, suçun şahsiliği diye bir ilke var biliyorsunuz hukukta. Bunu uyguluyorlar arkadaşlar. Bu olay nerede olabiliyor biliyor musunuz? Bazen yerel alım yapan kurumlar buna dikkat edebiliyor. Mülakat komisyonları dikkat edebiliyor buna bazen. Atıyorum adliyeye girecekseniz belki, belki o da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Veya ne bileyim bir askeriyeye gireceksinizdir. O zaman belki bunlar sizin karşınıza gelebilir bir ihtimalle. Komisyon uğraşmak istemez böyle bir şeyle, ya e, ne olur ne olmaz falan der, sizi elemeyi kendine hak görebilir komisyonlar. Ama öğretmenlik komisyonları bana inanın buna kesinlikle bakmıyorlar. Çünkü bunun gibi onlarca örnek var benim bildiğim, bizzat bildiğim. Adam bir şey yapmamış, suçsuz. Ya şimdi abisi mesela, birinin bir şeyin abisi e, FETÖ'ye üye olmaktan ihraç oluyor, tutuklanıyor ama kardeşi öğretmen oldu. Yani senin abin bir haltlar karıştırdı diye senin bunda ne kabahatin var? E o FETÖ'cüyse o da FETÖ'cü. Olur mu öyle şey? Yani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Herkes kendi hayatını yaşıyor. Devlet de bunun bilincinde. Eğer bu açıdan bakmaya başlarsa devlet zaten olaya, memlekette adam kalmaz. Senin tanıdığın herhangi biri, herhangi bir akraban bu suçtan dolayı yargılandı, ceza aldı, müebbet bile yemiş olsa bu umursanacak bir durum değildir. Bunu bilesiniz. Hiç canınızı sıkmayın, bunlar kesin bilgiler. Elenirseniz başka bir sebepten elenirsiniz güvenlik soruşturmasında. Demin saydığım sebeplerden dolayı. Zaten yüz kızartıcı bir suç işleyen varsa e, onu banko elerler. Yani onu söyleyeyim.
Onun dışında da bu terör, FETÖ, işte P K K bu iltisakları araştırıyorlar ama dediğim gibi sadece kişinin kendisini araştırıyorlar. Gidip de başkasını araştırmıyorlar. Bu konuda artık bana özelden soru sormayabilirsiniz. Yani çünkü aynı şeyleri söylüyorum sürekli. Ee, herkese aynı cevabı veriyorum. Buradan böylece toplu bir cevap vermiş olayım. İçiniz rahat olsun. Ee, öğretmenliğiniz hayırlı olsun. Hepinize hayırlı görevler diliyorum. Ee, İnşallah hepiniz mutlu olursunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.